Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. HTŞ ile SDG arasında imzalanan anlaşma çok yankı uyandırdı. Anlaşmaya çatışan tarafların yüklediği anlamlar da birbirinden oldukça farklı. Kürtler fiili kazanımların Suriye ile bütünleşerek geleceğe taşınacağı beklentisini paylaşıyor. Halkın özerklik taleplerinin müzakereler yoluyla bir şekilde karşılık bulacağı umudundan söz ediyor. Bir tarafta anlaşma ABD'den Arap ülkelerine, Birleşmiş Milletler'den Avrupa Birliği'ne kadar geniş bir uluslararası alanda memnuniyetle karşılandı. Ankara'nın geciken tepkisi acaba dedirse de nihayetinde Erdoğan bir açıklama yaptı. Yani destek anlamına gelen bir açıklama yaptı. Dedi ki Suriye'nin terörden arındırılmasına yönelik her türlü çabayı doğru yönde atılmış bir adım olarak görüyoruz. Varılan mutabakatın eksiksiz uygulanması Suriye'nin bütünlüğüne, güvenliğine ve huzuruna hizmet edecektir. Aynen ifadesi böyle. <clears throat> Ankara'nın beklentisine göre mutabakat eksiksiz uygulanırsa artık YPG'nin esamisi okunmayacaktır. İki zıt beklenti anlaşmayı haliyle çekişmeli bir sürece sokuyor. Anlaşma tarafların hassasiyetlerini buluşturan bir çerçeve sunuyor. Kürtlerin haklarının anayasal güvence altına alınmasını, SDG, asayiş ve diğer özerklik kurumlarının Suriye devlet kurumlarına entegre edilmesini, sınırlar, hapishaneler, petrol ve doğalgaz sahalarının da merkezin kontrolüne bırakılmasını öngörüyor. Bu haliyle ortada şimdilik bir hamur var. Şekillenmesi gereken bir hamur. Taraflar bu hamuru önümüzdeki 9 ay boyunca yoğuracak. Herkes istediği gibi bir sonuç çıkması için bastıracak. Bugün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın Şam'a gitti. Bu ziyaret de bir hamur yoğurma hamlesi olarak görülebilir. Üçlü ziyarette bütün güvenlik dosyaları kuşkusuz ele alınacak. Tabii şu anda şu saat itibariyle sonuçlarını bilmiyoruz. Ben yayına girerken çünkü daha yeni gitmişlerdi. Ankara, Colani'nin Türkiye'yi gözeterek hareket ettiğinden emin olmak istiyor. Anlaşmaya imzalar atıldı, taahhütler verildi ama bu nasıl uygulanacak? Herkes bir tarafından asılacak. İşte Türkiye'de kendi ağırlığını hissettiriyor bu şekilde. Şu anda kimse bu hamurdan özerklik çıkacağının garantisini veremez. Hiç kimse de buradan Kürtlerin fiili kazanımlarının tamamen sıfırlanacağını söyleyemez. Çekişmeli, belki de çatışmalı bir pazarlık süreci olacaktır. Bu süreci yönlendirme kapasitesine sahip güçler de var. Onlar da zaten devredeler.
Her şeyden önce 8 başlıkla ilgili olarak, yani anlaşmada geçen 8 başlıkla ilgili olarak uzmanlar komitesi kurulacak, komiteler kurulacak. Bunlar çalışmalarını yıl sonuna kadar tamamlayacak. Amerikalılar burada arabulucu ve bu rolü kolaylaştırıcı rol olarak tanımlıyorlar. Ama siz bunu tabii ABD iki tarafı da anlaşmalar için baskı yapıyor diye de tevil edebilirsiniz. Yani esas yoğurucu aktör Amerika. Amerikan hamuru Türkiye'yi gözeten ama SDG'yi de kurucu aktör olarak konumlandıran bir sonuç hedefliyor. Yani Amerikalıların şeyi bu. Her iki tarafa da bakıyorlar. Anladığımız kadarıyla ABD komite çalışmalarını da gözetleyecek, kendi haline bırakmayacak. Arabuluculuk sadece liderler buluşmasında sona ermiyor. Bu devam edecek. Türkiye'de HTŞ üzerinden etkisini göstermeye çalışıyor. İşte heyetin ziyaretine atıfta bulunmamın nedeni de bu. Bu bir halat çekme yarışını andırıyor ya da böyle bir yarışa dönüşüyor yavaş yavaş. ABD ile Türkiye'nin anlaşmanın hayata geçirilmesiyle ilgili varmak istedikleri çıkış kapıları biraz farklı. Yani çakışan ve çatışan yönleri var. O yüzden nerede buluşacağını zaman gösterecek. Dışişleri Bakanı Rubio'nun açıklaması Amerika'nın ilk tepkisi olarak ortaya çıktı. Yani şunu söylüyor: anlaşmayı memnuniyetle karşılıyoruz. Çatışmayı önlemek için mezhepçi olmayan bir siyasi geçişi destekliyoruz. Geçiş dönemi yetkililerinin aldıkları kararları izlemeye devam edeceğiz. Azınlıklara yönelik ölümcül şiddeti kaygıyla takip edeceğiz. Şimdi bu hem destek hem de Amerikan yönetiminin kesinlikle bir baskı stratejisi uygulayacağını söyleyebiliriz ki Amerikan çıkarlarına, tercihlerine, önceliklerine göre bir Suriye şekillensin. Bu yani oradakilerin kaşına gözüne meraklı oldukları için değil, kendi çıkarları için. Bu açıklama ABD'nin SDG'yi yeni Suriye'nin sigortası olarak da konumlandırdığı anlamına gelir. Bu sigortanın işlevi ne olacak? Bu daha da önemli bence. Bu sigorta El-Kaide ve IŞİD'in makyajlı versiyonlarının dengelenmesi, IŞİD'in güvenliğinin, İsrail'in güvenliğinin temin edilmesi ve ABD açısından da her daim Şam'da siyasete müdahale edebileceği bir kanalın açılması. Yani bu işlev böylesi bir işlev olacaktır. SDG'ye daha doğrusu yüklenen misyon böyle bir misyon olacaktır. ABD'nin hedeflediği Suriye, yani basitçe tarif edilebilir, İran'ın kollarının tamamen kesildiği, Lübnan'a Hizbullah bağlantılı geçişlerin tamamen koparıldığı ve asla izin verilmediği, Filistinli grupların dizginlendiği, Suriye'de üstlenmiş olan Filistinli grupların dizginlendiği, İsrail'in her açıdan güven altına alındığı uysal bir Suriye, edilgen bir Suriye. ABD bunu temin eden herhangi bir iktidar formülasyonuna hayır demeyecektir. Şu anda bunun için HTŞ ve SDG ortaklığını önemsiyor. ABD anlaşmaya imza attıkları için yaptırımları da hafifleterek HTŞ yönetimini biraz ödüllendirebilir. Havuç sopa siyasetinde şu anda işte havuç uzatma zamanı diyebiliriz ki Katar'ın Ürdün üzerinden Suriye elektrik santralleri için gaz temin etmesinin önü de açılmış gözüküyor. Bu bir ilk işaret. ABD işler yolunda giderse Suriye'den çekilme takvimini de netleştirebilir. Bu anlaşmayla birlikte yeniden sorulan başka bir soru daha var. Madem SDG sisteme dahil oluyor, o halde Amerikalıların çekilme takvimi biraz öne alınabilir mi? Bu ihtimal var mı? Bu konuda da Reuters'ın bir haberine yer vermek istiyorum. Ajansa konuşan Amerikalı 6 yetkili bu anlaşmada Amerikan rolünü, önemini vurguluyor. Çok önemli bir rol oynadığını söylüyor. Anlaşmayla Türkiye'nin SDG üzerindeki baskısının azalacağı öngörülüyor. Trump'ın Suriye'ye ilişkin kararını vermesi beklenirken Pentagon'un da olası çekilme için planlar üzerinde çalışmaya başladığı aktarılıyor. Yine de çekilmenin yakın olduğuna dair bir işaret yok. Benim kanaatime göre Türkiye gibi ABD'de imzalanan metne değil, pratikte gelişecek çözüme odaklanıyor. Ona bakıyor, onu bekliyor. Sonucu beklerken de askeri varlığını bir müdahale ve baskı aracı olarak korumak istiyor. Ayrıca ABD birkaç şeyden de emin olmak istiyor. İşte Amerikalılara göre çekilme halinde boşluk oluşmamalı, bu boşluğu istenmeyen güçler doldurmamalı, Türkiye askeri operasyona kalkışmamalı. ABD, SDG'nin sisteme entegre olmasını işte devir teslim açısından bir eşik olarak da görüyor. Tabii Trump bambaşka bir karar verebilir mi? Bu potansiyel var. Şaşırtabilir herkesi. O yüzden de bu konuda yani öngörüde bulunurken zorlandığımızı da söyleyebiliriz. Toparlarsak anlaşma kazan kazan durumuna işaret ediyor ama asıl kazanan özellikle komitelerde yürütülecek müzakerelerle belirlenecek. Pratik çok çok önemli. Önümüzde uzun bir yol var ve bu yolun çok çetrefilli olduğunu ve yoldan sapma, çatışma ihtimalini de barındırdığını söyleyebiliriz. Peki başka bir soruya geçelim. SDG-HTŞ anlaşmasıyla sahildeki katliamlar durdu mu? Bunu niye soruyoruz? Çünkü böylesi bir ilintilendirme durumu var. Önceki yayınımda da anlaşmanın zamanlamasına dikkat çekmiştim ve Alevileri yaraladığını anlatmıştım. Sahilde katliam devam ederken imzalar atıldı. Bu durum HTŞ'yi ipten aldı. Colani'nin altından meşruiyet halısı böyle yavaş yavaş kayarken SDG ile anlaşarak kendini kurtardı. ABD HTŞ'ye yeni bir şans vermiş oldu ve böylelikle birdenbire bu katliamlar arkada kaldı ve biz bu anlaşmayı konuşuyor olduk. Washington katliamdan HTŞ'yi sorumlu tutmak yerine HTŞ yönetiminden sorumluları bulmasını istedi. Sanki sorumlu kendisi değilmiş gibi. Yani katili savcı yaptı. Çünkü HTŞ'ye biçtikleri misyon bunu gerektiriyor. Evet, terör örgütü ama işe yarıyor. Amerikalılar açısından durum böyle. Çünkü terör örgütü listesinde olması ayrıca Amerika'nın onları ne kadar çok sıkıştıracağı, elinde ne kadar çok koz olduğu anlamına gelir. Özerk yönetim tabii eleştirilere yanıt verdi. Yani bu zamanlamayla ilgili eleştirilere yanıt verdi. Dediğim gibi anlaşma 20 Şubat'ta aslında işte taslak kararlaştırılmış ama imzaya bırakılmış. İmzanın da zamanlaması son derece yani çarpıcı bir durumu ortaya çıkardı. Özerk yönetimin danışmanlarından Bedrançiya Kurd'a göre Abdi ile Colani arasındaki görüşmede sahildeki gelişmeler ele alındı. İşlenen suçlara son verilmesi istendi. Suriye Demokratik Meclisi Dış İlişkiler Eş Başkanı İlham Ahmet de mutabakatın amaçlarından biri de Alevi katliamlarını durdurmaktır dedi. Bu çok yani iddialı bir çıkış. Yani SDG kendini garantör güç olarak konumlandırıyor. Aleviler dahil tüm azınlıkların güvenliğini sağlayacak bir güç. Anlaşmanın da bu temelde ele alındığını savunuyor. Peki bu durum yani pratikte karşılık buluyor mu? Neler oluyor? Birazcık oraya bakalım. Yani imzaların atıldığı günün ertesine bakalım. HTŞ'ye bağlı güçlerin yürüttüğü operasyonlarda biraz frene basıldı ama Alevilere yönelik katliam durmadı. Gelen yeni bilgiler bunu gösteriyor.
Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre, yani sırası gelmişken onu da söyleyeyim. Gözlemevine baskılar var, HTŞ'den baskılar var. Rakamlarını gizlemesi isteniyor. Gözlemevine göre 6 Mart'tan bu yana öldürülen sivillerin sayısı 12 Mart itibariyle 1383'e çıktı. 13 Mart'ı da söyleyeceğim. Önce 12 Mart'ı aktardım. Sadece 12 Mart'ta, yani anlaşmanın imzalanmasından 2 gün sonra Tartus'ta 49, Lazkiye'de 25, Hama'da 84 kişi öldürüldü. Toplamda 158 kurban. 13 Mart'ta, yani bugün 93 kişi daha öldürüldü sahilde ve rakam ölü sayısı, sivillerin sayısı, ölen sivillerin sayısı 1476'ya çıktı. Anlaşma dediğim gibi HTŞ'ye can suyu verdi. SDG'nin de Suriye'nin geleceğinde olma umudunu yeşertti. Henüz öngörülen garantörlük etkisini gösterebilmiş değil. Belki entegrasyon süreci tamamlandığında bu cümleyi yeniden kurma ihtiyacı duyacağız. Ama şu anki tabloyu konuşuyoruz. Yarın ne olacak bakacağız. Şimdilik sahil durulmuş, istikrara kavuşmuş, insanlar da evlerine güven içinde dönmüş değil. Katliamlar, insan avı ve mezhepçi nefret suçları devam ediyor ve böyle devam ettiği sürece de HTŞ'ye silahlı karşılık verenler de eksik olmayacaktır. Nitekim Sahil Kalkanı Tugayı adıyla ortaya çıkan milislerin komutanı Miktat Fatiha yeni bir video yayınladı. HTŞ güçlerinin kıyı köylerinden çekilmesini istedi. Aksi halde savaşın ikinci aşamasına geçeceklerini söyledi. Bu bir tehdit ama ne olacağını bilmiyoruz. Şimdi HTŞ de sivil katliamına bunları gerekçe yapıyor. HTŞ güçleri yayınladıkları videolarda 6 Mart'ta eski rejim unsurlarının Ceble'de işte HTŞ güçlerine kurduğu pusuyu şimdi çocuk kadın demeden Alevilere yönelik yürüttükleri cinayetleri meşrulaştırmak için kullanıyor. Bütün açıklamalarda bunu görebiliyoruz. HTŞ'yi destekleyen çevrelerde de öyle ürkütücü bir gürültü var ki ortalık Alevilerin bunu hak ettiğini düşünen ve alenen soykırım çağrısı yapanlardan geçilmiyor. El Cezire televizyonu çıkıp Aleviler bu belayı kendi elleriyle mi başına sardı diye anket yapacak kadar ileri gidiyor ve %90 küsür kişinin bunu evet ile yanıtladığını söylüyor. Yani dehşet bir şey.
Devam edelim. Oklahoma Üniversitesi'nde Orta Doğu Araştırmaları Merkezi Direktörü Joshua Landis, Suriyeli kayınbiraderinin kendisine geçtiği bilgileri paylaştı. Landis, Suriye uzmanıdır aynı zamanda, akademisyen. Özetle aktarayım. Landis'in kayınbiraderi Sünni yetkililerle birlikte 12 Mart'ta Kadmus'tan Lazkiye'ye seyahat ediyor. Sünni yetkililerle seyahat etme nedeni de öldürülmemek için, kendisi söylüyor bunu. Kadmus ile Banyas arasında 20 dakikalık mesafede 8 kontrol noktası sayıyor. Hepsinde üniformasız, maskeli, silahlı adamlar ve işaretsiz araçlar duruyor. Bu güzergahtaki 5 köyde çatışma değil, tek taraflı ateş söz konusu, yani tek taraflı infazlar söz konusu sivillere karşı. Bermaya, Skible, Meydan, Hırbetel Kabu ve Hamam Vasil gibi yerlerden bahsediyor. Meydanda birçok ev ve dükkan yakıldı. Bazıları tanklarla vuruldu. Bermaya'da evler yakıldı. Yağmalanmayan dükkan kalmadı. Skibli'de dükkanlar yakıldı. Banyas Lazkiye arasındaki yolun iki tarafında da çok sayıda yanmış araç tespit edildi. Snobar Ceble'de 150 kişi öldürüldü. Usame Salih adlı mühendis de kurbanlar arasında. Bu kurbanı tanıdığı için özellikle bu bilgiyi detaylı olarak aktarıyor. Bütün aile fertleriyle birlikte katledilmiş, evi ateşe verilmiş ve 45 bin dolarlık gübresi de çalınmış. Evet, böyle ganimet topluyorlar ayrıca. Sahildeki ölü sayısını da 3000'in üzerinde tahmin ediyor. Ama insanlar evlerine dönemediği için gerçek sayıdan kimse emin değil. HTŞ cesetleri kaldırıp toplu mezarlara da gömüyor. Evet, olup bitenlerle ilgili sadece bir kişiden gelen bilgi ve izlenimler, gözlemler bunlar. Jolani tarafından kurulan soruşturma komitesi şu anda Lazkiye'de çalışmalarını yürütüyor. Fakat El Ahbar gazetesine göre pek çok militan kırsal köylerde dolaşmaya devam ediyor, yağmacılık yapmaya devam ediyor, mülkleri ateşe vermeye devam ediyor. Son derece kötü bir gidişat var ve çok inanılmaz bir şekilde dünya buraya artık köreldi. Bakmıyorlar yani, gündeme bile gelmiyor. Bunu gündeme getirenlerle ilgili de sosyal medyada önlemler alındığını görüyoruz. Peki anlaşma Türkiye'nin yürüttüğü operasyonları etkiliyor mu? Çünkü böyle bir beklenti de vardı. SDG sözcüsü Ferhat Şami anlaşmanın imzalandığı gün şunu söyledi. Bu anlaşma Türkiye'nin operasyonlarını durdurmak içindir. Ama anlaşmanın Fırat'ın doğusundaki operasyonlara etkisi olmadı. Baktığımız zaman tablo fazla değişmişe benzemiyor. Kürt kaynaklara göre Türkiye Karakozak taraflarında iki köyde bazı mevzileri bombaladı. Ayrıca 7 köy ve bazı mevziler obüs topları, tanklar, roketler ve havan topları ile 50 kez vuruldu.
Yine SDG kaynaklarına göre Suriye Milli Ordusu gruplarının fırlattığı kamikaze SİHA'larından 3'ü düşürüldü. North Press muhabirine göre de Haseke'nin kuzeydoğusundaki Tel Temir'de hedefler arasındaydı. Top ve havanlarla düzenlenen saldırılar evlerin ve mülklerin maddi hasar görmesine neden oldu. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin de bununla ilgili bir haberi var. Diyor ki Türk savaş uçakları Tişrin Barajı civarında, Kobani'nin kırsalında ve Karakozak etrafında belli yerleri bombaladı. Şimdi bir taraftan dönüyoruz. Türkiye'de Milli Savunma Bakanlığı'na bakıyoruz. Operasyonların süreceği teyit ediliyor. Bakanlık açıklamasında diyor ki sağlanan anlaşmanın nasıl uygulanacağına, bunun sahaya yansımalarına bakacağız. Olumlu veya olumsuz sonuçlarını takip edeceğiz. Suriye'de terörist faaliyetlerin sona erdirilmesi, teröristlerin silah bırakması ve yabancı teröristlerin Suriye dışına çıkarılması yönündeki beklentilerimizde değişiklik söz konusu değildir. Aynen ifadeler böyle. Türkiye'nin operasyonları sürdürmesi peki ne anlama gelir? Türkiye anlaşmanın uygulanmasını kendi yol haritasına göre sağlamak için sahadaki baskıyı sürdürüyor. Bu bir baskı stratejisi. Bunun sahadaki kontrol haritasını değiştireceğini zannetmiyorum. Şu anda tabii HTŞ ile SDG arasında da bir şey var, çatışmasızlık anlaşması var. Hatta iddiaya göre Jolani HTŞ güçlerinin SDG'nin kontrol bölgelerine girmemeleri talimatı verdi. Çünkü müzakereler devam edecek, anlaşmayla olacak bu işler. Şimdi Kürtler anlaşma sayesinde ülkenin geleceğinde olmayı ümit ediyor. Yasama, yürütme ve güvenlik dahil her alanda yeni Suriye'nin ortağı olacağız diyorlar. Kürtler bunu beklerken Jolani'nin tek adam rejimini teyit eden bir anayasa deklarasyonu çıktı bugün. Evet, bu da bir çelişki. Çünkü bir taraftan yani Kürtlerin beklentileri çok farklı. Denilebilir ki bu geçici bir deklarasyon, daha asıl anayasa yazılmadı ama bu da niyeti gösteriyor. Yani yöntemlerin ne olacağını gösteriyor. O kadar da iyimserliğe yer bırakmıyor açıkçası. Jolani'nin atadığı anayasa komitesi bir taslakla döndü kendisine. Jolani de taslağı bugün imzaladı. Ne var? Özetle aktarayım. Yayına girerken hızlıca toparlamaya çalıştım. Belki detaylarını daha sonra yine tartışırız.
Devletin adı, yani Suriye'nin adı Suriye Arap Cumhuriyeti olarak kalıyor. Kürtler buradaki Arap isminin silinmesini istiyordu. Devlet başkanının dini İslam olarak tanımlanıyor. Müslüman olmayanlar Cumhurbaşkanı olamayacaklar. İslam hukuku yasamanın ana kaynağı olarak sayılıyor. Şimdi bunun ne kadar şer'i bir devlet olacağını bilmiyoruz. Bunu da düzenlemeler gösterecek. Şu anda Suriye'nin yani ilga edilen anayasasında şer'i hükümlere de yer veriliyordu bazı alanlarda. Yani kısmen ikili bir sistem vardı Suriye'nin seküler yapısına paralel olarak. Fakat artık İslamcılar iktidarda ve onlar anayasayı yazmak istiyorlar. Bu durum biraz çok farklı bir yere gidecek, öyle anlaşılıyor. Cumhurbaşkanına geniş yetkiler de tanınıyor. Başbakanlık kaldırılıyor. Cumhurbaşkanı yürütmenin başı oluyor. Ayrıca başkomutan sıfatını taşıyacak. Seçim yapılıncaya kadar meclis üyelerini Cumhurbaşkanı atayacak. 5 yıllık geçiş döneminde Halk Meclisi'nin Cumhurbaşkanlığı üzerinde yetkisi olmayacak. Denetleme yetkisi falan olmayacak. Yani görevden alma yetkisi olabilir denildi ama dediğim gibi bu detaylara o kadar hızlı bakamadım. Mevcut Anayasa Mahkemesi lağvediliyor. Cumhurbaşkanı Yüksek Seçim Komisyonu ve Yüksek Anayasa Komisyonu oluşturacak. Üyelerini de kendisi atayacak. Gördüğünüz gibi tam anlamıyla mütekamil bir tek adam rejimi oluşuyor. Ve 5 yıllık bir süre içerisinde bunlar artık sistemin nasıl oturacağını buradan kestirebilirsiniz. Kadınların konumu tabii statüsü merak edilenlerin başında geliyor. Çalışma, sosyal, ekonomik ve siyasi hakları güvence altına alınıyor deniliyor. Ama uygulama nasıl olacak? Bunu bekleyip göreceğiz. Türkiye'nin işte Türkiye heyetinin Şam ziyareti kuşkusuz çok önemli. Fakat detaylar henüz gelmemişti. Muhtemelen yarın biraz daha netleşir bilgiler ve tablo. Bunu bilahare konuşuruz. Şimdilik sözlerim bu kadar. Biraz uzattım, bağışlayın. İzleyen, yorum yazan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.